Herkese merhaba arkadaşlar. Şu anda GoPro Hero 5 ile video kaydı gerçekleştiriyorum. Hatta şu anda Hero 5 Black versiyonu kullanıyorum. Yani GoPro'nun en üst seviye kamerasını kullanıyorum ve artık standart olarak üzerinde dokunmatik bir ekran var. Uygulama arayüzünü, kullanıcı arayüzünü bayağı geliştirmişler. Gerçekten bu defa muazzam bir kamera olmuş. Bildiğiniz prodüksiyon kamerası gibi çalışıyor. Yani alıp bundan sonra artık sadece aksiyon değil, kendi video işlemlerinizi gerçekleştirmek için de üzerindeki mikrofonda da bir takım güncellemeler var ses kaydına yönelik olarak ama bunu hep beraber zaten video kısmında dinleyeceğiz. Bu arada GoPro'nun en büyük eksiklerinden birisi olan stabilizasyon da Hero 5 Black ile birlikte hayatımıza giriyor. Bu arkadaş bana kamerayı verdi. Hatta ve hatta SD kart kullanım konusunda bir takım sıkıntılar olabilirdi ama sağ olsun tüm işlemleri çözmüş oldu. Gerçekten güzel bir kamera olmuş. Zaten fiyatı Amerika için, yurt dışı için 400 dolar olarak açıklandı. Yani Türkiye söz konusu olduğu zaman 1500-2000 lira arasında fiyat göreceğiz gibi geliyor. Hero 4 Black'ler Türkiye'de çeşitli mağazalarda 1700-1800 lira satılıyordu. Muhtemelen Hero 5 Black'te o fiyatlardan gelecektir diye düşünüyorum. Kasa yenilendiği için eski housingler, eski taşıyıcıyı bunda kullanamıyorsunuz ama şurada göreceğiniz şurada pek çok aksesuar var. O aksesuarların tamamı, hatta size aksesuarları şöyle göstereyim şöyle. Tamamını yine Hero 5 Black ile beraber kullanabiliyorsunuz. Sadece ve sadece housing'in kendisi olmuyor. Onu da not düşmüş olalım arkadaşlar. Görebileceğiniz tüm aksesuarlar burada var. Şu an GoPro'nun standındayız. İleride GoPro Karma var. GoPro'nun yeni drone'u. Onu da çekeceğim. Bu defa aksiyon kamerası almak isteyenler Hero 5 Black'e baksınlar. Bütçenize ne veriyorsa. Öyle zannediyorum ki şu an daha iyi bir aksiyon kamerası yok. Evet arkadaşlar, izlediğiniz için teşekkürler. Az önce GoPro Hero 5 Black ile kaydettiğim kısa videoyu izlemiş olduk. Hem görüntü kalitesi hem de kendi mikrofon üzerinden ses kaydı gerçekten başarılı olmuş. Önceki modeller özellikle dahili mikrofonun ses kaydından ötürü kimi zaman problem yaşatabiliyordu. Ancak Hero 5 Black'i alıp Vlog'dan aksiyona kadar onlarca farklı amaç için kullanabilirsiniz. Şimdi isterseniz biraz daha derine inelim ve Hero 5'in detaylarına daha yakından bakalım. Teknik seviyede altını çizmem gereken ilk konu kullanılan işlemci olacak. Açıkçası GoPro kanadı henüz resmi detaylarını vermiş olmasa da köklü iş ortağı Ambarella'nın A9S Yongalı sistem platformunu kullandığını düşünüyorum. Hero 4 ailesinde A9 platformunu kullanan GoPro, geçen Ekim ayında lanse edilen A9S'nin en büyük müşterisi gibi. Platformun selefine göre en büyük farkı 32 nanometre yerine 28 nanometre üretim geometrisiyle geliştirilmiş olması. İşte bu sayede A9S işlemcisi 4K video kaydı esnasında sadece 1.5 wattlık güç tüketimine sahip. Aynı zamanda çok boyutlu stabilizasyon desteği de sunan platform, teknik olarak her biri 1 GHz'de çalışan 2 adet ARM Cortex A9 çekirdeğini kullanıyor. Yani GoPro Hero 5 Black'in sahip olduğu tüm video çekim modlarının altından kalkabilecek bir platform. Kameranın kendisine dönelim isterseniz. Hero 3 ve Hero 4 ile kıyasladığımızda Form faktörde radikal bir değişim olmasa da genel görünüm kozmetik olarak değiştirilmiş ve cihazın dayanıklılığı arttırılmış. Hero 5 Black artık housing olmadan da suya karşı dayanıklı. Bu şekilde 10 metreye kadar suya karşı mukavemet gösterebiliyor. Tabi polikarbon tabanlı kendi housing kılıfıyla hem suya hem de darbeye karşı çok daha yüksek mukavemet sergilediğini de söylemem gerekiyor. Yapısı itibariyle eski housinglerle uyumlu olmayan kamera GoPro üretimi orijinal aksesuarlara geriye dönük tam destek sunuyor. Selefinden farklı olarak Hero 5 Black'te ekranda bulunuyor. Burada kafa karışıklığı yaratmamak adına bir detayı açıklamakta fayda görüyorum. Hero 4 ailesinde dahili kamera vardı ancak Black değil Silver modelinde bulunuyordu. Black ise ekransız geliyordu ancak isteyenler ekran aksesuarıyla kullanabiliyordu. Hero 5 Black'in 2 inç boyutundaki renkli ekranı gerçekten iyi görünüyor. Üstelik yenilenen kullanıcı arayüzü ile beraber kameranın ayarlarını değiştirmek veya diğer özelliklerinden istifade etmek daha önce hiç olmadığı kadar kolay. Açıkçası GoPro'ların en büyük handikaplarından biri kullanıcı arayüzünün karmaşık ve fiziksel buton üzerinden geçişlerin sancılı olmasıydı. Hero 5 Black ise dokunmatik ekranında sadece birkaç parmak hareketiyle istediğinizi yapma özgürlüğü tanıyor. GoPro gerçekten öylesine iyi bir arayüz tasarlamış ki çözünürlük ve çekim modlarını tek ekrana değiştirmek mümkün kılmış. Gerçekten alkış hak eden bir gelişim. Bu arada ekran pil ömründen götürür mü diye endişe ediyorsanız eğer ayarlar kısmından parlaklık seviyesini %10 ila %100 arasında değiştirebiliyorsunuz. Ekranla ilgili bir başka ilginç detay daha söz konusu. Super Suit adı verilen ve kamerayla 60 metreye kadar su altı çekim yapmanıza izin veren housing için ekranın dokunmatik hassasiyetini ayarlayabiliyor. Bu sayede ekran üzerinden kamerayı su altında da kontrol edebiliyorsunuz. GoPro Hero 5 Black tek buton kontrolüne izin veriyor. Kamera kapalı iken deklanşör butonuna bir defa basarak cihazı uyandırıp kayda girmesini sağlayabiliyorsunuz. Önce Hero modellerinde olduğu gibi üzerindeki durum bildirim ışığıyla kameranın kayda girip girmediğini anlamak da mümkün. Hero 5 Black'in pili ve SD kart slotu ise alt kısımda bulunuyor. Kapağı açarak 1220 mAh kapasiteli pile erişebilir veya değiştirebilirsiniz. Selefine kıyasla pil kapasitesi 60 mAh artış gösteren kameranın artan özellikleri ve eklenen ekranını dikkate aldığımızda muhtemelen Hero 4 Black ile benzer pil performansı sunacak gibime geliyor. Çekim modlarına geçmeden önce birkaç önemli özellikten daha bahsetmek istiyorum arkadaşlar. Hero 5 Black sesli kontrol desteği de sunuyor. Aralarında henüz Türkçe olmasa da İngilizceden Fransızcaya kadar çeşitli dillerde ön tanımlı profilleri kullanarak kamerayla pek çok şey yapabiliyorsunuz. Örneğin GoPro Take a Photo diyorsunuz ve kamera sizin için fotoğraf kaydı alıyor. Hero 5 Black nihayet konum bilgisi ekleme özelliğine de sahip. Dahili GPS üzerinden fotoğraf ve videonun çekildiği yere ait konum bilgisini saklı tutabiliyor. Yeni bir kamera için yapılabilecek en büyük güncellemelerden olan stabilizasyon da Hero 5 Black'in öne çıkan yetenekleri arasında. GoPro tarafından gelişmiş ve profesyonel seviye olarak tanımlanan stabilizasyon optik değil, elektronik tabanlı. Ama her halükarda aksiyon anındaki görüntünün daha sabit yakalanmasını sağlayacaktır. Bu noktada en büyük rakibi ise Sony'nin önümüzdeki haftalarda çıkacak olan optik görüntü sabitleme özellikli yeni aksiyon kamerası X3000 olacak gibi görünüyor. Her halükarda dahili stabilizasyonun yanında bir de el stabilizatörü kullanarak çok daha akıcı videolar yakalamak mümkün olacak. Yalnız bu sistem mükemmel değil elbette. Kullanım sınırlaması olan özellik kapsamında 4K veya 60p videolarda stabilizasyon özelliği ne yazık ki devre dışı kalıyor. Hero 5 Black'in bulut entegrasyonu da bulunuyor.
Kablosuz internet altyapısıyla eşlerseniz ve GoPro'nun Plus servisine abone olursanız kaydettiğiniz görüntüler otomatik olarak buluta da yedekleniyor. Gelelim çekim modlarına. Ana hatlarıyla özetlemek gerekirse 4K'da 30 kare, 2.7K'da 60 kare, 2.7K'da 4'e 3'te 30 kare, 1080p'de 120 kare, 720p'de ise 200 kare video çekmek mümkün kılınmış. Ancak alt ayar seçenekleri kapsamında farklı video modları için değişik kare saniye hızları yakalamak da olası. Bu seviyedeki yeni detaylardan biri de lineer FOV özelliği. Bu sayede görüş açısında genişliğe bağlı olarak balık göz etkisi oluşmasını engelleyebiliyoruz. 12 megapiksel çözünürlüğünde olan kamera yüksek kalitede fotoğraf da çekiyor. Ayrıca her ne kadar GoPro WDR dese de HDR yani geniş dinamik aralık fotoğraflarına da izin veriyor. Hız pek tabii ki olmazsa olmazlardan. Hero 5 Black Burst modu kapsamında saniyede 30 kare fotoğraf çekebiliyor. Yeni kamera RAW kaydı almanızı da sağlıyor. Adobe Lightroom gibi uygulamalarla fotoğraf üzerine derinlemesine çalışmak istiyorsanız eğer Hero 5 Black yardımcı olmaya hazır görünüyor. GoPro kullanıcılarının aşina olduğu ProTune seçeneği devam ederken arayüzlerinden ISO hassasiyeti gibi görüntüyü etki eden temel pek çok parametreyi değiştirmek de mümkün kılınmış. Test ettiğim kadarıyla görüntü kalitesinde ciddi bir gelişim söz konusu. Ancak video sadece görüntüden ibaret değil elbette. Sesin de gerçekten iyi olması gerekiyor. Hero 5 Black tamamıyla yeni bir ses mimarisi kullanıyor ve üzerinde 3 adet mikrofon bulunuyor. Cihazın sağına, soluna ve üzerine yerleştirilen bu mikrofonlardan stereo ses kaydı elde edilebiliyor. Üstelik gürültü engelleme özelliğine sahip olan kamerada mikrofon yönetimi dinamik olarak akıllı bir şekilde yapılıyor ve bu sayede sistem mikrofonlardan ses kaydı en iyi olanları kullanıyor. Tüm bunları alt alta sıraladığımız zaman GoPro CEO'su Nick Woodman'ın dediği gibi tüm zamanların en iyi GoPro kamerası ortaya çıkıyor. Telefondan kumanda edilebilen kamera için uzaktan kumanda desteği de devam ediyor. Tek butonlu kumanda yardımıyla 10 metre uzaktan tek tuşla kayıt almanız olası. Rimo adını taşıyan bu ufak kumanda sesli kontrol teknolojisini desteklemektedir. Gelelim pil performansına. GoPro Hero 5 Black'te Samsung SDI üretimi 1220 mAh kapasiteli batarya bulunuyor. Öncülüğüne göre pil kapasitesi 60 mAh büyümüş olsa da gelişen özellikleri ve dahili ekranını dikkate aldığımızda fark eriyecektir diye tahmin ediyorum. Dolayısıyla Hero 5 Black muhtemelen selefine benzer pil performansı sunacak gibi. Gelelim fiyat analizi ve rakipleriyle kıyaslamasına. GoPro Hero 5 Black Edition Ekim ayında 400 dolar Amerika fiyatıyla kullanıma sunulacak. En büyük rakibi olan OIS destekli Sony'nin X3000 modeli şu an ön siparişte ve ekranlı bilekliğini almak istemezseniz Hero 5 Black Edition'da aynı fiyattan yani 399 dolardan alabileceksiniz. XAVCS kodeki ile 4K 30 kare saniye videoyu 100 megabit bitrate ile basabilen kamera optik görüntü sabitlemeye sahip olduğu için stabilizasyonu istenen tüm çekim modlarında yapabiliyor. Daha uygun fiyatlı alternatif arayanlar için ise Xiaomi'nin Yi 4K modeli bulunuyor. 12 megapiksel çözünürlüğünde Sony sensöre ve GoPro Hero 4 ailesinde olduğu gibi Ambarella'nın A9 chipsetine sahip olan kamera elektronik stabilizasyon yapabildiği gibi 1440 mAh büyüklüğünde pil ve dokunmatik ekranla geliyor.
Ancak GoPro'nun Hero 5 Black modelinden farklı olarak suya karşı dayanıklı olmadığı gibi GPS ve sesli kontrol gibi özellikler de bu kamerada bulunmuyor. Fiyatı ise 249 dolar arkadaşlar. Bahsettiğim bu iki model ve bahsetmediğim diğer pek çok modele karşı GoPro'nun en büyük avantajlarından biri de geniş aksesuar desteği. Aynı zamanda video düzenleme tarafında güçlü uygulamalar da bana kalırsa GoPro'nun elini güçlendiren argümanlardan bir tanesi. Tabi GoPro tarafında da daha uygun fiyatlı modeller yok değil. Hero 5 Black Edition'a alternatif olarak Hero 5 Station modeli de 329 dolardan piyasaya çıkacak. Bu model de yine abisi gibi 4K video kaydı gerçekleştirebiliyor. GoPro'ya bakıldığında firma olarak değişim içerisinde olduklarını söyleyebilirim. Hero 5 Black Edition'da bu değişimin ilk meyvelerinden ve gerçekten beğenimi kazanmayı başardı. Evet arkadaşlar, ben Erdi Özüağ. Bu videomuzda GoPro Hero 5 Black Edition'a yakından bakmış olduk. Bir sonraki videoda görüşene kadar şimdilik hoşça kalın ve lütfen kendinize çok iyi bakın.